Değerli arkadaşlarım merhaba. Ehliyetlerinizi yenilemek için aile hekimlerinden aldığınız sağlık raporları artık ücretli hale gelmiştir. Sağlık Bakanlığı ödeme sisteminden rapor ücreti olan 250 lirayı ödemeden raporunuz aktif hale gelmemektedir. Şimdi sizlere bu ücretin nereden nasıl ödeneceğini anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Öncelikle Google Chrome açıyorsunuz. İnternet tarayıcısını oradan E-Devlet yapıyorsunuz, yazıyorsunuz ve E-Devlet'e giriyorsunuz. Tabi ben E-Devlet'ime girmeden size anlatacağım. Siz E-Devlet'inize girdikten sonra buraya Sağlık Bakanlığı Ödeme Sistemi yazacaksınız. Ve Sağlık Bakanlığı alt tarafta yazılı Sağlık Bakanlığı ödeme sistemine tıklayarak buraya gireceksiniz. Ve bu sayfadan online ödeme menüsü karşınıza çıkacak. Buradan kredi kartı ile ödemenizi yaptıktan sonra raporunuz aktif hale gelecektir. Bu ödemeyi yapmadan raporunuzu kullanmanız mümkün değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İşlerinizde kolaylık ve iyi günler dilerim.